Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda on birinci sınıf tarih ikinci dönem ikinci yazılı sorularını sizinle birlikte çözeceğiz. Ee, sorularımız Yayın Denizi Pro Simülatör Soru Bankası'ndan alınmıştır arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Güneşin doğduğu ve battığı her yerde sömürgesi olan ülkeyi bizden istiyor. Yani güneş batmayan ülke. O da İngiltere. Doğru cevap D seçeneğidir. İkinci soru. Kanun Esasi'de bin dokuz yüz dokuz yılında yapılan değişikliğe göre padişah Meclis-i Mebusan Meclisi'nde anayasaya bağlı kalacağına dair yemin edecektir. Dikkat! Padişah anayasaya bağlı kalacak. Peki anayasa nedir? Kanunlar topluluğudur. O halde padişahın yetkileri kanunla sınırlanmışsa padişah kanunların üstünlüğünü kabul ediyor. Bu doğrultuda bu maddenin bizden açıklamasını istiyor. Kanun üstünlüğü ilkesinin benimsendiği bizim cevabımız olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. bin dokuz yüz dokuzda Kanun Esası'da yapılan değişikliğe göre hükümet yaptığı işlerden padişaha karşı değil, Mebusan Meclisi'ne karşı sorumlu hale getirilmiştir. Buna göre hangilerine ulaşılabilir diyor sorumuz. Meclisin hükümeti denetlemesi, denetleyebilmesi sağlanmıştır. Hükümet yaptığı işlerden padişaha değil de meclisi mebusana bağlı olacaktır derken burada meclisin üstünlüğü ilkesinin benimsendiğinin e, göstergesidir. Dolayısıyla meclis hükümetin işlerini denetleyebilecek. Çünkü üst merci burada meclistir. Birinci öncül benim cevaplarımın içerisinde yer almalı. Bu doğrultuda D ve B seçeneklerini siliyorum. Padişahın yetkileri sınırlandırılmıştır. Hükümet padişaha karşı değil de meclise karşı sorumlu ise padişahın yetkilerinin sınırlandığının göstergesidir. bir ve ikinci öncüller cevabım içerisinde yer alacağı için burada A seçeneğini silebilirim. Devam ediyoruz. Laik devlet anlayışı benimsenmiştir diyor. Laik devlet ne demek? Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır. Yukarıda böyle bir ifadeye yer verilmemiş. O halde üçüncü öncül benim cevaplarımın içerisinde yer almamalı. E seçeneğini siliyorum. Doğru cevap C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Dördüncü soru. Balta Limanı Ticaret Antlaşması ile ilgili bir soru.
İngiltere ile imzalanan Balta Limanı Ticaret Antlaşması'na göre ihracattan alınan vergi on ikiye çıkarılmış, yüzde on ikiye çıkarılmış, İthalattan alınan vergi yüzde beş olarak belirlenmiştir. Burada e, bu ifadeleri biraz daha açacak olursak şöyle soruyu aşağıya çekelim. Arkadaşlar, ihracat dış satım demektir. Peki dış satımı kim yapar? Osmanlı'daki yerli tüccar yapar. Oranlara dikkat edin lütfen. İthalat nedir? Dışarıdan gelendir. Yani e, dış alımdır. Peki dışarıdan malı kim getirir? Yabancılar getirir. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Oranlara bir bakalım. Yerli tüccar yüzde on iki gümrük vergisi ödeyecek. Yabancı tüccar ise yüzde beş oranında vergi ödeyecek. Bu da arkadaşlar yerli tüccarların zararına bir durumdur. Yabancı tüccarın ise kârına olan bir durumdur. Bunu bu şekilde açıkladıktan sonra sorumuza devam edelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş sorumuz. Ee, Osmanlı ülkesi batılı devletlerin ham madde ve pazar gereksinimlerini giderdikleri yarı sömürgeleri haline dönüşmüştür. Doğru cevap A seçeneğidir. Peki bu ifadelerden diğer seçenekler e, çıkar mı? Osmanlı Devleti'nin yerli tüccarları yabancı tüccarlar ile rekabet edebilecek bir hale gelmiştir. Tam tersi. Avrupalıların ekonomisi Osmanlı'ya ba- bağlı hale gelmiştir. Aslında Osmanlı'nın ekonomisi e, Avrupa ekonomisine bağımlı hale gelmiştir. Osmanlı gümrük gelirleri artmıştır gibi bir ifadeye ulaşılamaz. İngiltere Osmanlı'nın iç işlerine, iç işlerine karışılmasına karşı çıkmıştır. Burada zaten İngiltere kendi kârı doğrultusunda kararlar aldırmıştır. Bu doğrultuda doğru cevap A seçeneğidir. Beşinci soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi İttihat ve Terakki Partisi'nin milli ekonomi oluşturma çabaları arasında gösterilemez? Arkadaşlar, İttihat ve Terakki Partisi Türk burjuvazisi oluşturma çabası içerisinde yer almıştır. Yani e, ülke içerisindeki yerli üreticiyi, tüccarı koruma alanında politikalar benimsemiştir. Bu da milli ekonomi politikası ile ilişkilendirilebilir. A seçeneği.
Gümrük tarifelerinin yükseltilmesi. Arkadaşlar biz ithalattan yüzde beş oranında değil de yüzde on oranında vergi alırsak dışarıdan içeriye az mal girer. Bu da yerli üreticinin kârınadır. Gösterilemez diyor ya, A seçeneği doğrudur, gösterilebilir. C seçeneği halkın yerli malı kullanmaya teşvik edilmesi, yine içerideki üreticinin ürettiği ürünlerin kullanılmasına yönelik bir çalışma olduğu için milli ekonominin geliştirilmesine yöneliktir C seçeneği. Kapitülasyonları bin dokuz yüz on dörtte tek taraflı kaldırma girişiminde bulunması dışarıdan içeriye malın girmesini önlemeye yöneliktir. Milli ekonomi anlayışı ile ilişkilendirilebilir. Yabancı şirketlere belirli sayıda Türk çalıştırma zorunluluğu getirilmesi yine milli ekonomi ilkesi doğrultusunda yapılan bir çalışmadır. Ancak tarıma destek amacıyla Ziraat Bankası'nın kurulması e, tarım alanında yapılan bir çalışmadır. E, yukarıda verilen milli ekonomi politikası ile ilişkilendirilebilecek bir durum değildir. Doğru cevap B seçeneğidir. Altıncı sorumuz. Birinci Dünya Savaşı'nın temel sebebi ham madde ve pazar arayışıyla ivme kazanan sömürgeciliktir. Peki e, sömürgecilik, sömürgeciliğin güçlenmesine neden olan gelişme hangisidir? Arkadaşlar sömürgecilik e, bir bölgeyi kendi çıkarları doğrultusunda yeraltı ve yerüstü kaynaklarını sömürmedir. Peki bu sömürme ne için gereklidir? Gelişen e, Avrupa sanayisi için. Bu doğrultuda doğru cevap sanayi devrimi olmalıdır. Doğru cevap B seçeneğidir. Balkan Savaşlarından sonra kaybedilen topraklardan Anadolu'ya büyük çapta Türk göçleri yaşanmıştır. Şuraya dikkat, kaybedilen bölgelerden Anadolu'ya doğru. Bu durum sonuçlarından hangilerini ortam hazırlar demiş sorumuz. Şurası Balkanlar, şurası Anadolu. Kaybedilen topraklardan Anadolu'ya Türk göçleri gerçekleşirse Anadolu'da Türk nüfusu artar. Yani birinci öncül benim cevaplarımın içerisinde yer almalı. B seçeneğini, C'yi ve E'yi silebilirim.
E, Türkçülük akımı güçlenir. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde devleti dağılmaktan kurtarmak için yapılan e, çalışmalardan birisi de Türkçülük fikir akımıdır. Balkanlardan Anadolu'ya gelen Türk göçleri ile Anadolu'da Türk nüfusu artacaksa bu da Türkçülük fikir akımının güçlenmesine ortam hazırlayan bir durumdur. İkinci öncül benim cevaplarımın içerisinde yer almalı. Balkanlardaki siyasi denge bozulur. Çünkü Osmanlı Devleti Balkanları kaybetti ve burada bir e, boşluk oluşacak. Zaten bu e, boşluk İkinci Balkan Savaşı'na neden olacaktır. Konumuzla da ilişkilidir. Üçüncü öncül de benim cevaplarımın içerisinde yer almalı. Osmanlı ülkesinde azınlıkların yurt dışına gönderilmesi uygulaması Balkan Savaşları ile yapılan göçler konusuna bağlanamaz. Dördüncü öncül benim cevaplarım içerisinde yer almamalı. Doğru cevap D seçeneğidir. Sekizinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda Batı etkisinin en az olduğu sanatı bizden istemiş. Bu da aslında Osmanlı'ya has sanatlardan biri olmalı. Bu da hat sanatıdır. Doğru cevap E seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. Parçada boş bırakılan yere antlaşmalarından hangisinin getirilmesi uygun olur demiş sorumuz. Peki e, gelişme nedir ona bir bakalım. Osmanlı Devleti'nin başkenti olduğu kadar üretim ve ticaretin de merkezin, merkezi konumunda olan İstanbul on dokuzuncu yüzyıldan itibaren Batı kapitalizminin Osmanlı ekonomisine uzanan güzergahı da olmuştur. Özellikle İngiltere e, ile sıkı ticari ilişkiler kurulmuş ve Balta e, bin sekiz yüz otuz sekiz yılında imzalanan Balta Limanı Ticaret Antlaşması Osmanlı Devleti'ni Batı'ya bağımlı hale getirmiştir diyor. Balta Limanı Ticaret Antlaşması ile ilgili bir metin ki bu e, ifadeye biz İngiltere'den ulaşıyoruz. Osmanlı Devleti'nin batıya bağımlı olmasından ulaşıyoruz. Onun için Balta Limanı Ticaret Antlaşması diyoruz. Dördüncü öncül benim cevabım olmalı. Bu doğrultuda doğru cevap D seçeneğidir.
onuncu sorumuz arkadaşlar. Verilen parçada boş bırakılan yere hangisi gelmelidir diyor. İfadeyi okuyalım. Hangisiyle tamamlanabilir? Ona bir bakalım. Ee, nokta nokta kavramını ilk kez bin yedi yüz kırk birde halkın düşüncesi anlamında İngilizler kullanmıştır. Fransa'da ise ilk kez bin yedi yüz yetmiş dörtte Jean-Jacques Rousseau tarafından toplumun tavrı. İkisini birleştirdiğimiz zaman zaten kamuoyu ortaya çıkıyor anlamında kullanılmıştır. Batı ülkelerden, batılı ülkelerden dilimize geçen bu kavramın karşılığı olarak ilk zamanlar efkâr-ı umumiye, halk efkarı, amme efkarı, yani genel toplumun genel e, kararı, o da kamuoyu demek zaten, kamu efkarı gibi kavramlarla kullanılmıştır. Doğru cevap B seçeneğidir. on birinci sorumuz arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde yaşanan durumlarından hangileri padişah otoritesini güçlendirmiştir? Dikkat edelim. Ee, Vakayı Hayriye Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıdır arkadaşlar. Yeniçeri Ocağı yapılan her e, yeni e, gelişmeye, yapılan her çalışmaya engel olan bir e, askeri birlikti. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması ile padişahların yapacağı yeniliklerin önü de açılmış oldu. Birinci öncül padişahın otoritesini güçlendiren bir durumdur. Çınar vakası ve otuz bir Mart olayı e, hem yönetime karşı bir isyandır hem de bir, e, ayrıca bir başkaldırıdır. Bu noktada padişahın otoritesine, e, padişahın otoritesine gölge düşüren ve zayıflatan unsurlardır. İkinci ve üçüncü öncüller benim cevabım içerisinde yer almamalı. Doğru cevap A seçeneğidir. on ikinci sorumuz Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda batılı tarzda açılan ilk eğitim kurumlarının askeri okullar olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar Osmanlı Devleti on sekizinci yüzyılda Batı'nın üstünlüğünü kabul etmiştir ve yapılan birçok çalışma askeri alana yöneliktir. Çünkü Osmanlı Devleti bu dönemde gerçekleştirdiği savaşlarda sürekli yenilgiler alıyordu. Bu yenilgiler beraberinde toprak kayıplarını da getiriyordu. Askeri alanda yapılan yeniliklerin amacı Yenilgileri azaltmak ve toprak kayıplarını artmasını e, önlemektir. Dolayısıyla Osmanlı Devleti askeri alanda okullar açıyorsa toprak kayıpları arttığı içindir. Doğru cevap C seçeneğidir. on üçüncü sorumuz arkadaşlar Tanzimat Fermanı ile ilgili bir soru. Tanzimat Fermanı'na göre müsaadere yöntemi kaldırılacak. Müsaadere nedir? Ölen kişilerin mallarına el konması uygulamasıdır. Bu e, devlet adamlarının haksız kazanç elde etmesini önleme yönelik, hatta Fatih döneminde de yasal hale getirilmişti. Merkezi otoritenin güçlendirilmesine yönelik bir durumdur. Müsaade yöntemi, e, yöntemi kaldırılacak. Herkes malına ve mülküne sahip olacak ve miras bırakabilecektir. Bu durum aşağıdakilerden hangisine ortam hazırlamıştır diyor sorumuz. E, mal mülke sahip olacak, miras bırakabilecekse bu özel mülkiyet ile ilgili bir durumdur. Müsaadenin kaldırılması özel mülkiyet anlayışının gelişmesine ortam hazırlayacağı için doğru cevap B seçeneğidir. on dördüncü sorumuz, sanayi inkılabı sonucu fabrikalaşmanın hızlandığı Avrupa'da ham madde ihtiyacı da artmıştır. Bunu şu şekilde e, somutlaştıralım. Bir et makinesi düşünün arkadaşlar. Şuradan sürekli kıymanın çıkabilmesi için yukarıyı et parçalarıyla beslemeniz gerekiyor. İşte bu et parçaları ham maddedir. Makinenin kendisi sanayi inkılabıdır. Bu durum aşağıdakilerden hangi bu durumun aşağıdakilerden hangisine neden olduğu savunulabilir demiş sorumuz. Ham maddenin temini için sömürgecilik lazım. Sağ solu yağmalamak lazım yani. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir. on beşinci sorumuz. Osmanlı Devleti toprak bütünlüğünü korumak için birçok faaliyette bulunmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu faaliyetler arasında yer almaz? Olumsuz soru kökü, dikkat edelim. Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı. Ee, Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemeye yönelik çalışmalardır. Tanzimat Fermanı ile e, Müslim gayrimüslim eşit hale getirilmiştir. Islahat Fermanı ile gayrimüslimlere daha fazla haklar verilmiştir. Fransız İhtilali'nin etkilerini kırmak içindir.
Osmanlıcılık düşüncesinin ortaya çıkması. Arkadaşlar Osmanlıcılık Osmanlı toplum e, Osmanlı toplumu içerisinde dil, din, ırk farkı gözetmeksizin bir birlik sağlamayı amaçlamıştır. Amaç devletin yine dağılmasını önlemektir. Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı'nın dışında meşrutiyetin ilan edilmesi ki halka seçme ve seçilme hakkı veriyoruz biz burada. Yine devletin dağılmasını önlemeye yönelik birer çalışmadır. Ancak Senedi İttifak padişah ile gücü artan ayanlar arasında imzalanan bir belgedir. İç politika ile ilgili bir durumdur. Toprak bütünlüğünü korumaya yönelik bir çalışma değildir. Doğru cevap E seçeneğidir. on altıncı sorumuz arkadaşlar. Gezegenler ve diğer gök cisimleri ile ilgili çalışmalarını İki Kainat Sistemi Üzerine Konuşmalar adlı kitabında toplayan on yedinci yüzyıl bilim insanını bizden istiyor. Galileo Galileo. Doğru cevap B seçeneğidir. on yedinci sorumuz, bu değişimin nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir demiş. Değişim nedir? Avrupalı tüccarlar on beşinci yüzyılda yani bin dört yüzlü yıllarda Osmanlı Devleti'nden ipek ve yün kumaşlar alırken kumaş on sekizinci yüzyıldan itibaren işlenmemiş maddeler almaya başladılar. İşlenmemiş madde alıyorsa bunu işleyecek. Biraz daha açık anlatalım. Kumaş işlenmiş bir ürün arkadaşlar. İşlenmemiş mal alıp bunu işleyecek hale getirmeye çalışıyorsa bu adamın fabrikası var demektir. Yani artık seri üretime geçmiştir, imalata geçmiştir. Bu da Avrupa'da sanayi inkılabının gerçekleşmesi ile ilişkilendirilebilecek bir durumdur. Doğru cevap B seçeneğidir. on sekizinci sorumuz arkadaşlar. Balkan Savaşları sonunda yapılan antlaşmalarla Edirne ve Kırklareli Türkiye'ye, Kavala Bulgaristan'a, Yanya, Selanik ve Girit Adası Yunanistan'a verildi. Bu durum aşağıdakilerden hangisine neden olmuştur diyor. Balkan Savaşları'nda Osmanlı Devleti yenilmiştir. Oradan dört yüz bin kadar Türk Anadolu'ya göç etmiştir. Ancak e, evini barkını bırakmayan Türkler var. Yani Balkan'da, Balkan bölgesinde kalan Türkler var. Bu da Batı Trakya Türkleri sorununun ortaya çıkmasına neden olan bir durumdur. Doğru cevap A seçeneğidir.
on dokuzuncu soru. İstanbul'da on dokuzuncu yüzyılda Batı tarzı eğlencenin gözde merkezleri arasında hangileri yer alır demiş sorumuz. Beyoğlu ve Pera bizim cevaplarımız arasında yer alacağı için ki batıya Selanik, Bulgaristan bölgesine yakın bölgelerden biz bahsediyoruz. Doğru cevap E seçeneğidir. yirminci sorumuz arkadaşlar ve son sorumuz. Buna göre topraklarının hangilerinden Osmanlı topraklarına kitlesel göç hareketlerinin yaşandığı söylenebilir? on sekizinci yüzyıldan itibaren, yani bin yedi yüzlü yıllardan itibaren baskı ve katliamlara maruz kalan Müslüman toplumlar Osmanlı Devleti'ne göç etmiştir. Yukarıda aslında söyledik. Balkanlar var, Kafkaslar var, Kırım bölgesi var. Bu bölgelerden Anadolu'ya yoğun göç hareketleri yaşanmıştır. Anadolu'daki Türk nüfusu bu şekilde de artmıştır. Doğru cevap E seçeneğidir. Bu şekilde de yazılımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Kanalımızdan daha önce de belirttiğimiz gibi diğer derslerle ilgili yazılılara bakabilirsiniz. Başarılar diliyorum.